Düğünlerde para saçma geleneği yeni bir moda yarattı. Sahte dolar modası. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da düğün alışverişine çıkanlar artık deste deste sahte dolar da satın alıyor.
Bulunduğumuz yer Diyarbakır'ın en hareketli çarşısı ve şu anda düğün için, kına için malzeme satan dükkanlardan birindeyiz. Ama artık günümüzde düğünler için en önemli malzemelerden biri de işte bu Amerikan dolarları. Bunlar daha çok düğünü de zengin göstermek için kullanılıyor. Bir destede yaklaşık 92-93 tane dolar var. Toptancıda ucuz aslında 3 lira gibi ama düğün salonuna gidene kadar bu desteler 100 milyon liraya kadar ulaşıyor. Efendim, kimler alıyor bu paraları daha çok?
Bunlar düğün için arıyorlar.
Daha böyle hani eskiden çünkü gerçek para atılıyordu zannediyorum.
Eskiden gerçekleri atıyor, zenginler bunları kullanıyordu. Tabi düğünlerde çok insanlar gidiyordu. Fakir, zengin hep oraya toplanıyordu. Tabi zenginler bu paraları atıyordu. Fakirler kuzu gibi bakıyordu. Ama bunlar çıktıktan sonra ve zengin ile fakir hepsi bir oldu.
Bir de mesela 400-500 dolar, milyon dolar, 400-500 milyon dolar gidiyor yani ayda.
Tabi satılıyor. Tabi gidiyor.
Bu durum en çok müzisyenleri ve bahşiş bekleyen çocukları üzüyor.
En hareketli çarşıdayız ve düğün eşyaları satan bir dükkandayız. İşte bu deste deste paralar kısa sürede bitecek. Çünkü bunlar düğünlerde atılacak ve kuşkusuz en çok buna da sazcılar, çalgıcılar bozulacak. Çünkü topladıkları para sahte. Peki çalgıcılar kızmıyorlar mı?
Bazı kızıyorlar. Hani eskiden para kazandı fazla, bunlar attığı zaman işte bunlar da biraz kızıyor.
Çöpe gidiyor bunlar değil mi?
<laughs> Çocuklara veriyor.
Sahte dolarlar gerçeğinden ayırt edilmeyecek şekilde renkli fotokopilerle çoğaltılıyor.
Bu paraların üzerinde geçersiz yazıyor. Aslında hiç fonksiyonu yok. Çalgıcıları kızdırmaktan başka ama satıcılarına göre kısa süreli de olsa, görsel de olsa zenginle fakir arasındaki ayrımı kaldırıyor.
Bravo, ne güzel.
Sahte dolar modası tepkilere rağmen her geçen gün yayılıyor.